Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir montajın daha sonuna geldik. Mevcut bacalı kombimiz vardı burada, Baymak eski. Yerine demir döküm Atromix e, dikey baca yaptık buraya. Baca içi dikey baca arkadaşlar. üç metre falan çıktı burada. Nasıl oluyor diye merak ederseniz. Demir döküm Atromix kombi montajı. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Kardeşimiz.
Eyvallah.
Mustafa ustamız. Bir numara alçı çeker. Ustamız Musa. Bu arada koronavirüsünden herkese sağlık sıhhat dileyelim. Ankara'da kombi taktırmak isteyen ücretsiz keşifimiz vardır. Gelip yerinde görebiliriz. Bizden de teklif almadan iş yaptırmayın. Bu arada YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Saygılar. Kombi işi bizim işimiz. Kombi, tesisat, sıvı tesisat, dekorasyon. İyi günler.